Hepinize mer merhabalar arkadaşlar. Ee, ben Tolga. Bugün sizlerle beraber e, kardeşimle be beraber e, şey yapacağız. E, böyle gizli yer mi desem, böyle bir tane cins bir yer böyle. E, adını tanımlayamadığım e, böyle e, bizim yatak odasında boş bir al al alan var. Oraya böyle oyuncaklar ko koymak istiyoruz. E, şey, o, o, odamız har haricinde e, kendimize böyle bir e, gizli oyun, oyun alanı kurmak istiyoruz. Hadi o, o zaman başlayalım. E, gidiyoruz şimdi. E, o odam böyle. E, Tura, e, şimdi gel benim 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 yanıma. Buradaki halıyı al, alacağız. Bu benim eski halım. Tut Tura bunu.
Tuttum.
E, kardeşim de bu arada böyle. E, görüyorsunuz.
Merhaba.
E, merhaba aferin. E, tut şunu.
Tuttum.
Gel. Arkadaşlar e, ilk önce bu benim e, dört yaşındayken e, aldığı, benim anneannemin e, bana aldığı halıyı götürüyoruz.
Hoppa.
E, Tura ışığı aç, aç, açsana, çok karanlık oldu. Bekle bekle. Çek, çekilsen ben aç, açayım ışığı. Arkadaşlar çok dağınık yat, yatak odası. Yani galiba bir şey senden beri top, toparlamıyoruz biz. Tura bekle. E, elimde kamerayla zor çek, çekiyorum. Çekil çekil oradan.
Koy.
Ee, arkadaşlar çok dağınık. Hepinizden çok öz, özür diliyorum. Tura yata yatağa geç geçsen. Geç yatağa. Tamam. Ee, şimdi böyle bir tane halı. Bence güzel ol, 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 olacak. Değil mi Tura?
Hı hı.
Arka, arkadaşlar bu arada e, annem mut, mut, mutfakta mutfağı top, toparlıyor. Yani çok ses gel, yani sesler gelebilir. Tura e, şunu tut ya. Al şu kamerayı ban, bana bekle. Ben şu kamerayı bir yere sabitleyeyim şöyle. Şöyle. Böyle olmaz. E, Tura bekle. Arkadaşlar. Tura gel bak, bunu böyle tut sen.
Böyle mi?
Hayır gel ki geç oradan. E, buradan tut bak kamerayı böyle.
Tamam.
Benim gibi tut bak. Bu üstünden böyle tut.
Tamam.
Sakın har ha ha hareket ettirme, tamam mı? Bak heh, böyle dur, dursun, tamam mı? Arkadaşlar. Boyu sığmıyor kam kameraya. Dur bakayım sığıyor mu? Sığmıyor. Bacaklarım gözüküyor. O yüzden ben böyle devam edeceğim. Allah.
Arkadaşlar. Çok iyi oldu ya.
Ateşliyorum.
Bunu al.
Lan ne yapıyorsun?
Dur. Tamam. Oluyor. Tamamdır.
E, elimde tutuyorum ben.
Bekle. Elinde bakayım.
Olur.
Tamam öyle tut sen. Tamam hiç oy, oy, oynatma. Arkadaşlar kardeşim de bu konuda pek profesyonel değil.
Tutuyorum.
Tamam.
Öyle değil.
Tamam tamam sen profesyonelsin. Sen çok. Sen en iyi ka- kameramansın. Gelin şimdi. Evet ar- arkadaşlar. Ee, şimdi gideceğiz. Şey yapmaya. Ee, başka eş, eşyalar almaya. İşte e, göstereyim böyle. Buradan ben bir tane bizim oy, oyuncak sepetimiz var. Şöyle. Onu al, al alacağım ben. Dur tut bir, bir uc, ucunda. Bekle bekle. Şöyle. Heh. Gel. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Ee, annem çok ses yapıyor. Kaldır, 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 kaldır. İşte bu. Bu lanet ol olası. Tut gene tut. Tut tut. Gel. Evet arkadaşlar. Ah düş, düşüyorduk. Sak sakın bırakma. Bırak. Yavaşça bırak. E şimdi arkadaşlar e, buraya doğru.
Arkadaşlar.
Tamam Tura e, sen konuşma ne olur.
Arkadaşlar bizim uyku, uykumu suya sokmuştum.
Gel. Gel. Gel.
Bozuldu şimdi.
Evet ar arkadaşlar. Tamam Tura sus. E, Tura. Evet arkadaşlar kardeşim böyle biraz şey. İşte aha, tamam. Şu peluşları al alalım. Te temel ayı falan.
O, o ayı ben ayım abi.
Al ayı sen. Evet. E, arkadaşlar annem şeyden çıktı. O yüzden azıcık ses geldi. Tura getir. Getir. Ver.
Şuradan böyle.
Evet. Şuraya bunu koyacağım ben. Ee, buraya da bunu koyacağım. Ay yanlış tutuyorum. Dur ha bir dakika. Ben bunu buraya bir sabitlemeyi düş, düş, düşünüyorum. Şöyle.
Sen gel gel bunu böyle tut be. Aynı böyle tut, tamam mı?
Tamam.
Üstü, üstünden tut, tut bunu böyle. Hı, tamam. Böyle hiç oy, oy, oynatmadan böyle tut.
O, o elimde tutacağım ben.
Tamam tut. Bakayım.
Hı, orada orada.
Tamam, çok iyi. Evet. E, şimdi bak bakın arkadaşlar. E, güzel oldu mu? E, güzel olduysa biraz tamam.
Ayağıma bakıyor.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim e, şımarmaya baş, başladı. Evet. Böyle. Çok boş kaldı. Gel az az azıcık da toplar get getirelim. Ee, gel. Gel. Ee, evet yani tren. Gel. Arkadaşlar. Rezil oluyorum ya. Bir tane de şöyle bir tane şey getirmek istiyorum. Top. Ee, evet.
Sen de
Evet.
ben benim
Ee, gel Tura. Basketbol topu ve futbol top, topları ko koyacağız. Ee, Tura. O nasıl bir aç açış kapıyı ya? Tura şu kapıyı kapat. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Tura topu fırlattı yere. Biz de şu basketbol topunu ve bu topu şöyle şuraya doğru koymak istiyorum. Bir dakika ya. Durmuyor bu. Arkadaşlar annem bana fake attı. Biliyor bazenleri. Neyse artık öyle olacak.
oldu.
Ee, evet ar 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 arkadaşlar. E, hepinize gör görüşürüz. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.